Kıbrıs Türk Web TV'den Nuriye Tamer ile Güzellik ve Yaşam programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere zayıflama ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Biliyorsunuz yeni nesil cihazlarımız artık sizleri yatarak da zayıflatan cinsten. Çok fazla soru geliyor bununla ilgili de. Size bu programda merak ettiğiniz, bana realde de sorduğunuz soruları cevaplamak için buradayım. Şimdi EMS, kavitasyon, G5 yeni versiyonuyla G9 ve artık böyle ağrısız, ameliyatsız yeni nesil ışınlarla liposuction yapan biliyorsunuz cihazlar var. Bunları çok duymuşsunuzdur. Biraz bunlarla ilgili sizlere aydınlatmak istiyorum. Benim favori cihazım tabii ki de EMS. Elektronik kas sistemidir. Elektromanyetik kas sistemidir. Ne işe yarıyor bu EMS? EMS sizi yatarak zayıflatıyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Geliyorsunuz, yatıyorsunuz. Biz size cihazı bağlıyoruz. Yarım saatte 30.000 mekik çekmişsiniz gibi karın kaslarını, yarım saatte 30.000 squat yapmışsınız gibi de popo kaslarınızı çalıştırıp inanılmaz derecede böyle güzel kaslarınızı harekete geçiren bir cihazdır. Dördüncü seanstan itibaren tabii ki yağ düzeyine göre değişir bu durum. Müşterimizdeki yağ oranına göre değişir bu durum ama hani normal stabil bir danışanlarımda dördüncü seanstan sonra buralarda artık yavaş yavaş karın kasları çizgisinin oluştuğunu ben çok güzel görüyorum. Bunu kendimde de denedim. Gerçekten çok verim alacağınız bir cihazdır. Ne işe yarar? Bu sadece zayıflama cihazı mıdır bunlar? Tabii ki de hayır. Bunları lütfen sadece zayıflama cihazı olarak algılamayın. Doktorlar, antrenörler, diyetisyenler, fizik tedavi uzmanları da bu cihazlara bu cihazların kullanımına başvuruyor. Neden? Çünkü kas zedelenmeleri, kas yorgunlukları oluyor. Bunları da fizik tedavi uzmanları ne yapıyor? Bir nevi kasları dinlendirsin diye kullanıyor. Nasıl kullanacağız? Mesela G5. G5'i nasıl kullanacağız? G5 kaslar arasında biriken laktik asitin ödem olarak atılmasını sağlayan bir cihazdır. Sizi belki zayıflatmaz ama bölgesel olarak gerçekten incelten bir cihazdır. Selülit oluşumunu engelleyecek, bölgesel olarak sizi inceltecek, kan dolaşımınızı hızlandıracak ve sizin Daha hızlı ödem atmanızı sağlayacak bu cihaz. Aynı zamanda bir de yeni nesil ne vardır? Kavitasyon cihazımız vardır. Kavitasyon daha çok radyo manyetik bir cihazdır. Radyo dalgaları göndererek, ses dalgaları göndererek yağı parçalamayı hedefleyen bir cihazdır. Hangisi işte ne işe yarar diye değerlendirmek yerine biz bu üçlü kombinasyonla aslında sizleri zayıflatmayı ya da bölgesel olarak şekillendirmeyi hedefliyoruz. Hiçbirisi tek başına bir işe yarar mı? Evet, kısmen işte belirli bir zayıflıktaysanız yarar. Ama bu üçünü birlikte kombinasyon olarak uyguladığımızda gerçekten çok daha iyi sonuç alacaksınız. Bunlar bu arada şunu da söyleyeyim, ben hiçbir şekilde diyet yapmayayım, spor yapmayayım, yiyeyim ama yatarak da kilo vereyim. Öyle bir şey yok. Takdir edersiniz ki bu cihazlar bir ameliyat neşter değil. Sizleri belirli bir yere kadar zayıflatacaktır. Aslında bunlar bir yardımcı cihazdır. Sizin sporunuza, sizin diyetinize destek sağlayacak olan cihazlardır. Hem sporunuzu yapın, hem diyetinizi yapın. Ardından da gelin bu cihazlara girin. Bu cihazlar size yardımcı olsun. Göreceksiniz 2 ay içerisinde istediğiniz o vücut şeklini alacaksınız. Ben hiç spor yapmayan insanları da alıyorum. Ama ne tavsiye ediyorum? En azından karbonhidrat tüketme, en azından şeker tüketme, en azından tuz tüketme. Bunlardan biraz uzak kal. Bu cihazdan çıktıktan sonra günde en az yarım saat bir yürüyüş yap ve bol su iç. Bunları yaptıktan sonra artık bir seans, 2 seans, 3 seans, 4 seans, 5 seans sonra bu sizin artık hayatınıza adapte oluyor ve siz bu kurala artık kendinizi alıştırıyorsunuz. Hal böyle olunca da zayıflamak kaçınılmaz. Cihazlardan çok güzel sonuçlar aldık. Danışanlarımız da çok memnun ayrıldı. Hadi gelin bunları nasıl uyguluyoruz birlikte görelim. Ben EMS'den başlamak istiyorum. İlk önce tabii ki bir tartı kullanıyoruz. Nasıl bir tartı? Normal işte kilonuza bakıyorum. Tatlı yiyor musunuz? Karbonhidrat yiyor musunuz? Bunları sizi o tartılardan kontrol etmek için kullanıyorum. Eğer yiyorsanız kilonuzda bir değişme olmazsa size ceza veriyorum. Ona göre sevgili danışanlarım. Ne yapıyoruz? Ardından bir mezuramızla bölgesel olarak ölçümlerinizi yapıyoruz. Bakalım kaç seansta ne kadar incelme görüldü. Bunları da ölçüyoruz. Evet, EMS cihazımız benim gözde cihazım. Bu şekilde iki tane başlığı vardır. Biri sağ taraftan çalışır, biri sol taraftan çalışır. Şimdi biz ikisini de aynı karın üzerinde çalışabiliriz. Fakat benim şu anki danışanım biraz zayıf olduğu için beni tek cihazda, tek başlıkta kurtarır. Mesela diğer başlık boşta kaldı, ne yapalım? İç bacağı yerleştirebilirsin, bacağın diğer tarafına, yanlarına yerleştirebilirsin. Yani aynı anda hem bacak hem karın çalışabilirsin. Ben bugün sadece karın çalışacağım EMS cihazımla.
Evet, hadi çalıştıralım bakalım cihazımızı. Cihazımızdan çalışmak istediğimiz ayarı seçiyoruz. Çalışmak istemediğimiz ayarı kapatıyoruz. Buradan danışanımızın dayanabileceği volümü buluyoruz. Biz ufaktan başlayalım ki yavaş yavaş artıralım. Dayanma gücünü birlikte bulalım. Buradan ayarlarını yapıyoruz. Gerekli yaşlarını seçiyoruz. Hangi bölgeye çalışacağımızı da seçiyoruz. Ve en az 20 dakika boyunca çalışmamız gereken bir cihazdır. Korkma, biraz böyle ritmik başlayacak. Başlatıyorum. Ne hissediyorsun? Şu an gayet iyi değil mi? Evet. Birazdan kasacak. Biraz artıracağım izninle. Bunun ayarını yavaş yavaş bulacağız danışanımızla. Onun dayanma gücüne kadar biz burada artıracağız ya da azaltacağız. Haftada 2 ya da 3 gün seanslarımız mevcut. 2 ya da 3 gün seanslara gelmesini istiyorum danışanımın. Kasların güzel çalışıyor mu? Hissediyor musun? Sanki mekik çekiyormuşsun gibi hissediyorsun değil mi?
Evet.
Peki zorluyor mu? Ağrı var mı?
Hayır, şu an değil.
Güzel. Peki bu şekilde yatarak zayıflamak ister misin?
Hı hı.
Bunu mu tercih edersin?
Evet.
<laughs> Güzel. Bir 20 dakika boyunca danışanımız bu şekilde yatacak. Biz bunu nerelere uygulayabiliriz? İç bacak, dış bacak, karın, popo, arka bacak. Eğer çok kalın bir kolsa kolda da uygulayabiliriz ama danışanımın kolu çok ince, başta oturtmak için uygun değil. Daha çok kola uygulamayı da çok tercih etmiyorum, sevmiyorum çünkü çok volümlü çalışan bir cihaz. O yüzden popo, karın, sırt, bu buralarımıza da çok iyi gelen bir cihazdır. En çok da karında çalışmayı severim ve popo kısmında bu cihazı kullanmayı severim. Biraz artıralım mı? Bakalım ne hissedeceksin. Bu senin ağrı eşiğine kıyasla güzel.
Şu an sadece biraz gıdıklanıyorum.
Evet, biraz kaslarını kasacak.
Biraz zorladı mı? Evet. Biz genellikle ilk 2 seans, 3 seans, 4 seansta böyle ayarı bulmaya çalışırız. Daha sonra artık kaslar güçlenir. Kaslar güçlendikten sonra danışanlarım bana der ki Nur aç aç cihazı, aç aç, en son ayara getir. Daha çok kas yapsın. Dayanıyorsun, güzel. Spor yapıyor musunuz? Harika, belli. Spor yapmayan danışanlarım da, çünkü 50 ile başlarım genellikle ve 50'ye dahi dayanamayanlar olabilir. Biraz kastı, işte biraz ağrıdı. Yani ağrı yapmıyor aslında, yanlış bir cümle kullandım. Ama işte Nur biraz fazla kastı diyenler oluyor. Spor yapan insanların kas gücünü görüyorsunuz. Biz şu an 75'te çalışıyoruz. İznin olursa 80 yapacağım. İlk seansta 80, wow. Dayanamadığın noktayı bulacağız. Bakalım kaçıncı seansta ona dayanacaksın. 100 yapıyorum. 100 yapıyorum. <laughs> Nasıl gidiyor?
Tatlı gelmeye başladı artık.
Evet, artık hissetmeye başladın.
Artık gıdıklamıyor da tatlı geliyor.
Evet. Ama kaslarının çalıştığını hissediyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Sevdin mi bu cihazı?
Evet. Çok rahatlatıyor.
Evet. Evet. Siz de yatarak zayıflamak istiyorsanız, yatarak vücudum üçgen olsun, yatarak popo dikleştireyim, yatarak kas yapayım istiyorsanız EMS cihazını tavsiye ederim. Bitiriyorum bunu. Evet, şimdi geldik en sevdiğim ikinci cihaza. G5 cihazı. G5 vibrasyon başlıklarımız vardır. Titreşimli bir masaj aletidir. Aslında gerçekten bir masaj aleti. Ben G5 yaparken müşterilerimden en çok duyduğum, ay bugün çok güzel uyudum, kaslarım dinlendi, bu cihazı çok seviyorum, hep bu cihaza girmek istiyorum, beni çok rahatlatıyor, kaslarımı inanılmaz gevşetiyor. Hep bunları duyuyorum ben sevgili danışanlarımdan. Ne işe yarıyor bu G5? Selülit probleminiz mi var? Gerçekten size en iyi gelecek şey G5. Tabii bunun artık yeni versiyonları da var. İşte G7 çıktı, G8 çıktı, G9 çıktı. İnanın hepsi aynı. Hepsinin ortak paydası sizi inceltmek ve selülitlerinize çözüm oluşturmaktır. Evet, bunun başlıkları var. Biraz böyle ince başlıklar ve kalın başlıklar.
Biraz kalın olan başlığım var. Biz bunu neye göre seçiyoruz? Biraz daha uygulama yapacağım alana ve müşterimin yağ durumuna göre ben bu başlıklara karar veriyorum. Mesela selülitlerde genellikle hani ya ben rahatlamak istiyorum, rahatlamak için geliyorum, kan dolaşımını hızlandırmak için geliyorum diyen danışanlarımda daha ince bir başlık seçiyorum. Yağ parçalamak için biraz daha iri bir başlık seçiyorum. Ben şu anda kullanacağım başlığımı buraya taktım. Bu da bir tık daha şöyle göstereyim. Orta düzeyde bir sıkılaştırma başlığımdır. Nasıl yapıyorum? İlk önce süremi ayarlıyorum. Kaç dakika çalışacaksam bir bölgeye en az 15 dakika çalışmanızı tavsiye ederim. Uygulama yapacağınız bölgeye güzelce bir masaj yapıyorsunuz. Ben kendi masaj yağımı kendim elimde hazırlıyorum. İçerisine biberiye katıyorum, portakal yağı katıyorum. Yani vücudu sıklaştıracak düzeyde yağlar katıyorum. Bir karışımdır bu. Onu güzelce cilde yedirerek bir kan dolaşımını hızlandırarak artık bu işlemi yapmaya hazır hale getiriyorum. Ardından da yavaş yavaş saat yönünde çok fazla bastırmadan, müşterimi çok fazla rahatsız etmeden ilk seanslarımda düşük, daha sonra müşterimin dayanma gücüne göre derecemi artırarak seanslarıma devam ediyorum. Burada tamamen siz danışanınıza bağlısınız. Onun dayanma gücüne, ilk seanslar çünkü biraz titreşimli ve vurmalı bir cihaz olduğu için ilk seanslarda birazcık alışmamış olabilir. Kesinlikle ağrı yok. İşlemden sonra sosyal hayatına kesinlikle devam edebilir. Hiçbir şekilde bir ağrı sızı hissetmeyecek. Yalnızca eğer fazla baskılı çalışırsak morarma olabilir 1-2 gün içerisinde. O morarmalar da geçecektir zaten. Endişe etmeye hiç gerek yok. Hadi başlayalım. Genellikle bunu kimlere tavsiye ediyorum? Kimler daha çok bunu uygulamak istiyor? Doğum yapmış hanımefendiler, alt karnı sarkan, işte sezeryandan sonra alt karnı sarkan hanımefendiler var. Onlara tavsiye ederim. Gerçekten güzel toparlayacaktır. Ama kombin bir şekilde tavsiye ederim. Hani hiçbirini birbirinden ayıramam. Daha iyi sonuç alacaktır. Kilo veremiyorum, spora gidiyorum, diyete gidiyorum, bir türlü ben bu yağlarımdan kurtulamıyorum diyenler için. Sadece kadınlar için mi? Tabii ki de hayır. Erkek danışanlarımıza da yapıyoruz. Erkek danışanlarımıza özellikle de EMS, kas yapan cihazımızı çok fazla uyguluyoruz. Buradan tekrar söylüyorum, gerçekten kas yapıyor bu cihaz. Yavaşça masajımızı da yapıp kan dolaşımımızı hızlandırıyoruz. Kaslar arasında biriken laktik asiti ödem olarak atmaktır benim şu an G5'teki amacım. Saat yönünün tersine çalışmıyorum. Saat yönünde çalışıyorum. Güzelce yedirdikten sonra hadi başlayalım.
Hazır mıyız? Evet. Birazcık ağrıyacak. Nasıl hissediyorsun?
Gıdıklanıyorum.
Gıdıklanıyorsun.
Evet.
Haftada 2 gün ya da 3 gün danışanlarımı burada görmek isterim. Ne kadar çok ara vermeden yaparsak biz bu işlemi o kadar iyi olacak. Bu şekilde masaj yapan bir alettir. Rahatlıyor musun?
Evet.
Gıdıklanmak dışında bir problem var mı?
Hayır.
Sizleri fazla tuvalete çıkarabilir bu cihaz. Zaten amacımız da o. Ödem olarak atmanızı istiyoruz fazla yağlarınızı. Ve bol bol yürüyüş yapmanızı istiyoruz. Hangi bölgelere uygulanır? İç bacak, dış bacak, popo, karın, sırt, kol, her yere uygulanır. Kimlere yapamıyoruz biz bu cihazı? Varisi olanlara, kılcal damarları bacaklarda çok fazla belirgin olanlara bu işlemi yapamıyoruz. Biz bu işlemleri kalp hastalarına da yapamıyoruz. Takdir edersiniz ki ritmik bir cihaz. Kalp hastalarına da çok tavsiye etmeyiz, özellikle EMS'yi. Mesela bana çok soru geliyor. Ben yeni doğum yaptım, emziriyorum, G5'e gelebilir miyim? Ben yeni doğum yaptım, kaç ay sonra başlayabilirim? Siz doğumunuzun ardından 6 ay geçtikten sonra emzirmeyi de bıraktıysanız G5 işlemine gelebilirsiniz. Tabii ki doktorunuzun da tavsiyesi çok önemli. Kalp piliniz varsa, herhangi bir platininiz varsa sizleri ne yazık ki seansa alamıyorum. Ama onun dışında varisiniz varsa da alamıyorum. Ama varisiniz varsa siz de zayıflamak istiyorsunuz. Sizin de zayıflamak hakkınız. Ne yapıyoruz? Hangi işlemi yapıyoruz? Burada da devreye kesinlikle kavitasyon giriyor. Kavitasyon da radyo frekans içerikli bir cihazdır. Ultrason başlıkları vardır. Ultrason başlıkları galvanik akımla yağları parçalar, ses dalgalarıyla yağları parçalar, eritir, bir ısı verir ve o ısıyla birlikte yağlarınızı eritir ve onları ödem olarak dışarıya atmayı hedefler. Bütün üç cihazın amacı da lenfatik bezlerini çalıştırmak ve sizi kaslarınızı harekete geçirip bir kan dolaşımını hızlandırmak, kan dolaşımını meydana getirmek. Amaç bu. Şimdi biraz da sizlere kavitasyondan bahsetmek istiyorum. Bir kavitasyon uygulayayım kısaca, onu da görün isterim. Evet, bu da benim kavitasyon başlıklarımdan bir tanesi. Ses dalgalarıyla birlikte hissediyor musun ses dalgalarını?
Isı verecek. Yavaş yavaş istediğim şekilde bir heykeltıraş gibi seni bir güzel istediğim şekle sokacağım bu cihazla. En az 15 dakika, 20 dakika uygulama yapmanız lazım o bölgeye. Isı hissediyor musun?
Evet, çok az.
Çok hafif, seni yakmayacak boyutta değil mi? Ağrı hissediyor musun?
Hiç hissetmiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bu işlemler ağrısızdır, acısızdır. Yattığınız yerde bütün işi ben yapıyorum. Siz geliyorsunuz, yatıyorsunuz. Ben sizi bir güzel şekle sokuyorum. Ben sizi bir güzel zayıflatıyorum. Bu cihazlarımız iyi ki var. Kulaklarında hissediyor musun sesi? Ardından tek kullanımlık bir havlumuzla danışanımızın karnını temizliyoruz. Tekrar aynı şeyleri söyleyeceğim. Karbonhidrattan uzak duruyoruz. Yarım saat en az yürüyüş yapıyoruz. Bol bol su içiyoruz. Ve 2-3 gün sonra da yeni bir seans için sizleri bekliyorum. Zayıflama işlemlerim sadece bu bahsettiklerimden ibaret tabii ki de değildir. Belirttiğim gibi yeni nesil çok fazla cihaz çıktı. Ama en sık kullandığımız, güzellik salonlarında en sık kullandığımız tabii ki de bu 3 cihazdır. Bugünlük sizlere zayıflamayla ilgili, cihazlarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kıbrıs Türk Web TV'den hepinize sevgiler. Bir sonraki bölümde Nuriye Tamer ile Güzellik ve Yaşam bölümünde yeni bir konuyla sizlerle buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.